Elazığ Belediyesi on sekiz yirmi dört Mart tarihleri arasında kutlanan Yaşlılar Haftası kapsamında Gazi Huzurevi'nde kalan yaşlılar için yemekli bir toplantı düzenledi. Harput'ta düzenlenen yemeğe Belediye Başkan Vekili Asım Nazırlı ve Gazi Huzurevi sakinleri katıldı.
Bugüne ulaşmamızda en büyük paya sahip olan baş tacımız, günün gençleri, yaşlılarımızın varlıkları.
Yemekte bir konuşma yapan Asım Nazırlı, geçmişten geleceğe köprü konumunda bulunan yaşlılarımızın dinimizde ve örfümüzde her zaman müstesna bir yere sahip olduklarını söyleyerek huzurevi sakinlerinin Yaşlılar Haftası'nı kutladı.
Bizler geleceğe doğru yol alırken en büyük sermayemiz sizler ve bu ülkeye kazandırdıklarınızdır. Bu nedenledir ki sizlere sunacağımız hiçbir hizmet, hizmet bu vefa borcunu karşılayamaz. Geçmişten geleceğe köprü konumunda bulunan kıymetli hazinelerimiz olan yaşlılarımız, dinimizin ve örfümüzün gerektirdiği gibi her zaman müstesna bir yere sahiptirler. Yüce, dinem, yüce dinimiz İslam'ın öf dahi demeyi yasakladığı yaşlılarımızla ilgili Peygamber Efendimizin herhangi bir genç yaşlılığında, yaşlılığından dolayı bir ihtiyara hürmet ederse Yüce Allah ona da yaşlandığın, yaşlandığında ona hürmet edecek kimseleri halk eder diye buyurmuştur. Bizler unutmamalıyız ki yaşadığımız her gün geçmişten geleceğe uzanan bir köprüdür. Bu köprünün bir ucunda umudumuz, çocuklarımız varsa diğer ucundan da diğer ucunda da bugüne ulaşmamızı sağlayan siz yaşlılarımız bulunmaktasınız. O nedenledir ki köprünün bir tarafını diğer tarafından ayırt etmemiz mümkün değildir. Bu köprünün yıkılmasına vesile olur. Ayırt edecek olursak bu köprünün yıkılmasına vesile olur. Varlıklarınızla gücümüze güç katan tüm yaşlılarımızı en derin saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Rabbim sizlere hayırlı, sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin diyorum.